Spor haberleri. Fenerbahçe Galatasaray derbisi beIN Sports canlı izle, FBGS derbi saat kaçta? Canlı yayın var mı? Şifresiz derbi izle. Süper Lig'de heyecanın doruk yapacağı hafta geldi çattı. 14. hafta belki de ligin kırılma anlarından birine şahit olacak. İki ezeli rakip Fenerbahçe ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Bir yanda Tedesco ile özgüvenini yeniden kazanan ve zirve yıl arasındaki puan farkını 1'e indiren Fenerbahçe, diğer yanda kadro kalitesini her yıl arttıran ve şampiyonluk serisine devam etmek isteyen Okan Buruklu Galatasaray. Fenerbahçe Galatasaray derbisi ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Trendyol Süper Lig'de Fenerbahçe ile Galatasaray, 1 Aralık Pazartesi günü, bugün, karşı karşıya gelecek. Chobani Stadyumunda oynanacak derbiyi Yasin Kol yönetecek ve dev maç 20:00'de başlayacak. Yasin Kol'un yardımcılıklarını Abdullah Bora Özkara ve Bahtiyar Birinci yapacak. Karşılaşmanın dördüncü hakemi olarak Ali Yılmaz görev yapacak. Fenerbahçe Galatasaray derbisi beIN Sports 1'den canlı yayınlanacak. Ayrıca maçın canlı anlatımı fanatik.com, TRDE, Fenerbahçe Galatasaray derbisinin canlı anlatımı için tıklayınız. Fenerbahçe Galatasaray derbisi canlı izle. Süper Lig'in 14. haftasında oynanacak Fenerbahçe ile Galatasaray maçını futbolseverler izlemek için internet ortamında araştırmalarını sürdürüyor. Fenerbahçe Galatasaray derbisi canlı izle seçeneği oldukça revaçta. Peki böyle bir durum mümkün mü? Fenerbahçe Galatasaray derbisini takip etmek için yayıncı kuruluş beIN Sports'a üye olmanız gerekmektedir. İnternet üzerinden takip etmek isteyen futbolseverlerin de TOD TV üyeliklerini aktif hale getirmesi gerekir. Ayrıca maçın canlı anlatımını ve canlı skor takibini Fanatik.com, TRDE bulabilirsiniz. beIN Sports canlı izle. Milyonların gözü kulağı Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanacak derbide olacak. Kazanan taraf rakibine karşı büyük bir avantaj sağlayacak. Bugün Türkiye'de deyim yerindeyse hayat duracak ve 22 futbolcunun ayakları takip edilecek. Futbolseverlerde internet ortamında Fenerbahçe Galatasaray derbisi beIN Sports canlı izle seçeneği aratılıyor. beIN Sports nasıl izlenir? Süper Lig başta olmak üzere birçok önemli spor organizasyonunun yayın haklarını elinde bulunduran beIN Sports, futbolseverlerin en çok merak ettiği platformların başında geliyor. Peki beIN Sports'u izlemek için hangi yollar kullanılabiliyor? İşte adım adım beIN Sports erişim rehberi.
DIGITURK üzerinden erişim beIN Sports kanalları, Türkiye'de resmi olarak Digiturk platformu üzerinden yayınlanıyor. Ev kullanıcıları, Digiturk aboneliği oluşturarak hem uydu alıcısıyla hem de internet bağlantılı cihazlarla beIN Sports yayınlarına ulaşabiliyor. DIGITURK Play, beIN Connect uygulaması, maçları televizyon dışında izlemek isteyenler için bir diğer seçenek beIN Connect. İnternet üzerinden resmi yayın beIN Sports'un maç yayınları yalnızca resmi platformlar üzerinden izlenebiliyor. İnternette dolaşan korsan linkler hem güvenlik açısından risk taşıyor hem de kalite sorunlarına neden olabiliyor. Bu nedenle kullanıcıların yalnızca Digiturk'ün resmi uygulamalarını tercih etmesi öneriliyor. Uydu yayını ile izleme. Uydu üzerinden yayın almak isteyen aboneler, Digiturk kutusu aracılığıyla beIN Sports kanallarına ulaşabiliyor. Kurulum sonrası yayınlar HD kalitesinde takip edilebiliyor. Yurt dışından izleme. Yurt dışında yaşayan Türk futbolseverler, ülkelerine göre değişen lisanslı yayıncılar üzerinden Süper Lig maçlarını takip edebiliyor. beIN Sports yayın hakları bölgesel olduğundan, her ülke için farklı platformlar devreye girebiliyor.